Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün size ARK Survival Evolved'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi evimin oradayım, geldim. Oyuna da bu video öncesi bayağı bir çalıştım da hani oyun sırasında kasmasın çünkü oyun oynadıkça RAM şişiyor. Düzelsin diye bir çık gir yapmıştım. Bilgisayarı restlemiştim. O yüzden haritayı yeniden yüklüyor. Şu an biraz sıkıntımız var. Neyse, T-Rex'imiz burada, Spino'muz burada ve artık bir Carno'muz da var. Gerçi bu Carno artık çok anlamsız oldu ama çok isteyen vardı. O yüzden evcilleştirdim. Sizin yemeğiniz de kalmamıştır. Yazık lan. 150 can yeter sana ya. Bunlara bir yemek vereyim bir dakika. Bir saniye arkadaşlar, bunlar yazık yavrularım açlıktan ölecekler. Vardı sende Carno. Onu sana. Onu da sana verdik mi? Bu Raptor arkadaşımızı hatırlıyorsunuzdur. Ben ağacın orada evcilleştirmiştim. Kalkmıştı, ağacı kırdım. Fırladı gitti. Onu buldum. Ta karşı kıyıya falan uçmuş. Onu aldım getirdim. Bir tane ankilomuzu da T-Rex yemişti hatırlıyorsanız. Onun yerine gittim başka bir tane ankilo buldum. Onu da evcilleştirdim. Birazcık uğraştım ama hatta saddle'ını da yaptım. Onu birazdan deneyeceğiz. Hatta yetmedi. Tüm bu ankiloları mankiloları falan beklerken dibime kadar gelen bir tane daha Pteranodon arkadaşımızı da evcilleştirdim. Şu airdrop'u görünce aslında buna gitmek aklıma geldi. Yoksa unutmuştum, Pteranodon'u göstermeyecektim. Çünkü daha önce bu sanırım bu seride de dördüncü falan evcilleştirişim bunu. Bundan güzel bir şeyler yakalarsam fena olmaz. Çünkü yoruldum gerçekten. Bugün çekiliş videosunu da hazırladım. Yani çekilişi yapması kolaydı. Kim hangi oyuna katıldığı, neye katıldığı onu ayrıştırırız. Beğendi mi sayfayı falan filan derken çıkan şeye bakıyorum. Yürü git pislik. Biz evimize dönelim. Bu arada şeyi hatırlatıp göstereyim. Carno'nun seviyesi galiba 30'larda bir şey. Dur bakalım. Unuttum. Buradan evin içinden dolaşmaya gerek yok. Bir sürü can gitti. Yani katilimiz de seviye 57 oldu. Carno'yu da mini katil dedim. Bu da 37. seviye. Bayağı bir şey toplamışız. Yolda bayağı kapışa kapışa geldik. Bu arada yol demişken benim acilen artık yeni evime, daha korunaklı evime geçmem lazım. Çünkü bu hemen göstereyim haritada. Benim bulunduğum yeri görüyorsunuz sağ alt tarafta. Onun tam karşı tarafında şu an o içeri doğru koyu olmuş yerde bir tane Alfa Raptor var. Alfalar çok dolaşıyorlar. Büyük ihtimalle bu evin bu tarafına gelecektir o.
Hani ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Alfalar çünkü çok kuvvetli oluyor. Onun seviyesi de yüksekti sanırım. Ha, bunun adını yine unuttuk. Sana ne verelim? Hadi sana birazcık can verelim de sen birazcık kuvvetli aygır gibi bir şey ol. Sana ismi şimdi vermiş. Birazcık şu ankiloyu deneyelim. O kadar uğraştım. Çok aşırı yavaş yalnız. Gelelim mesela şuradaki taşları temizlerken 12 taş mı? Bu daha çok çakmak taşı kullanıyor de, topluyor deme bana ya. Galiba öyle. Yandık. Benim bir sürü taşa ihtiyacım var. Yani taşı güzel topluyor. Fena değil de daha çok çakmak taşı topluyor bu. Onu görmüş oldum şu an. Çok güzel topluyor ayrı. Ama çakmak taşını daha çok topluyor. Bana o yuvarlanandan lazım. Ben bir sonraki bölüme geçmeden bu sefer de onun için kovalayayım bari. Çünkü bu taş toplaması bana yetmez. Mesela sadece 12 tane taş topladım. Bu benim için hiç yeterli değil. Mesela neler var şu an? Bu berileri at istemiyorum, beri meri. Bende yeterince beri var zaten. Tel de güzel çıkarmış. Ama çakmak taşı işte. Çakmak taşı toplayacaksan daha iyi. Ya bunu biliyordum zaten de bu kadar farkın açık olacağını düşünmemiştim açıkçası. Mecbur o yuvarlanan arkadaşlar lazım. Bir de şey yapalım madem. Yani yavaş yavaş başlamak zorundayım. Gidip şu keşfimizi yapalım. Son bir kez daha bakalım. İki yer göstermiştim size. Burada kalmayacağım. Buraya sığamam çünkü. Hani şu Bronto, Spino, T-Rex varken bile sığamadım ki daha neler neler geldi. Şu Bronto'nun daha büyüğü geldi. Ondan bir tane bu Titanozor'du galiba. Ondan evcilleştirdiği zaman iyice çılgın atacak zaten. Ben buraya sığamam ki Bronto'dan bir tane daha, bir de eşini evcilleştireceğiz bunun. Burada bir son bir tur daha atıp bakmak istiyorum. Hani ya şurayı ben daha çok istiyorum demiştim. Ki gerçekten bunu daha çok istiyorum ama burası çok fazla engebeli. Evi yaparken tahminimce bozulur. Yani duruşu bozulur. Bayağı kötü görünür. Yani şeyler sıkıntı değil. Şu kayaları taşları hemen temizleriz. Buraya ev yaptık mı zaten bir de onlar spawn olmuyor. Sıkıntı değil ama dediğim gibi çok fazla engebeli. Hani çok girinti çıkıntı var. Hatta birazcık da aşağıdan bakarsan daha net belli oluyor. Ne bileyim hani çok da yok da burası sanki hani ilk gösterdiğim zaman burası gösterdiğim şu ilk yer daha çok aklıma yatıyor demiştim ama düşününce birazcık bakınca şurası artık daha çok aklıma yatmaya başladı gibi.
Böyle bir staminamızı dolduralım da ne olur ne olmaz. Buralarda çok spino spawn oluyor. Bir de Raptor buralara gelmiş olabilir. Aman diyeyim hocam. Ha bak orada gorilla delirmeceler var. Bak mesela şurası birazcık dar. Oraya kapatıp birazcık da şu taraftan kapatıp hani bütün alanı kendime direkt alabilirim. Ya yok artık ya. Hakikaten yok artık yani. Karar veremiyorum ya. Onlar peşinden gelir büyük ihtimalle de. Ya orası çok şey. Hani haritaya baktığımız zaman o aslında büyük ada ama tamam ya ben oraya yapacağım evimi. Şu an karar verdim tamam. Ama şimdi bunun için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Yavaş yavaş hayvanlarımızı oraya geçirmem gerekiyor. Orada dediğim gibi çok spawn var. Mesela iki tane raptor, bir tane goril vardı. Oraya Spino artı T-Rex'i götüreceğim. Bir de Ankylo'yu götüreceğim. Diğerleri burada kalabilir. Yani daha sonra gelip şeyi de alırım. Bu Pteranodon'u da alırım ki hızlı hızlı gitmem gerektiği zaman alabilelim. Şimdilik bırakayım. Hayvanlarımızı alalım. O tarafa gidelim. Burada kendi kendilerini diğerleri koruyabilir. Carno'yu da bırakacağım hani bu. Burada birazcık bekçilik yapsın. Ya da Carno'yu saddle yapabiliyor muyuz? Ona bakayım. Olmadı. T-Rex'i bırakırım. Spino'yla Carno'yu alırız. Sizin tahminimce daha çok hoşunuza gidecektir. Carno için ne lazım? Metal külçe 30 tane. Deri lazım. Deriyi hallederiz. Carno saddle yapalım mı? Yapalım hadi ya. Burada benim birazcık daha vardı. Ne kadar çıkacak bundan? 7 tane çıkacak. Bunu yak. Burada kaç tane var? 13 tane. Bana 10 tane yani 20 tane metal lazım. Onu alır geliriz ya. Yemeklerden birazcık ağırlık bırakayım. Hangisi boştu? Ha, şuraya birazcık bırakayım. Sen git. Sana da ihtiyacım olmaz. Zaten 20 tane falan alacağım için çok da önemli değil. Hemen gideyim alayım geleyim. En ortadaki dağa kadar gitmiyorum. Şurada küçük bir tepecik gibi bir şey var. Hani etrafında çok T-Rex spawn var ama yakın. Hemen oradan metal toplayabiliyoruz. Oradan gidelim. Metal toplayalım. 10 tane metal yapsak yetiyor. Ondan sonra Carno'muzu alırız. Spino'muzu alırız. T-Rex'i bekçi olarak bırakırız. Hatta belki Raptor'u da alırım. Bir de tabii mecburen Ankylo'yu alacağız ki Ankylo ne kadar yavaş olduğunu görünce siz de çıldıracaksınız büyük ihtimalle. Onunla giderken zaten bayağı zaman geçer. Biraz uzun süredir buralarda bakılmıyoruz. Stamina doldu tamam.
Burada alev, ha bak alev alev. Aa, Raptor buraya kadar gelmiş. Bak bizim adadaydı. Bir tane ada değiştirmiş. Şu an bir tane daha değiştiriyor. İyi, en azından uzaklaşmış, tamam. Hani gezeceğini biliyordum zaten de. Şuralarda riske girmeden ben bir an önce geçeyim. O anakonda gibi olanlar var ya, onlar da çok fena. Pislikler. Aşağıda iki tane T-Rex, bir tane Carno gördüm. O neydi? Da bir tane Pteranodon. Burada bana kimse bulaşmadan sadece 20 tane. Tamam kasma artık ya. Şu güncellemeden sonra harita geçişlerinde çok kasıyor. Yani sonra hemen düzeliyor. Sıkıntı yok da. Gelmiyor değil mi kimse? Bak 20 tane alıp gideceğim. Yok. Hadi bari şurayı patlatalım ya. Ben şöyle şuraya çift sayıyla gidelim. Tek sayıyla gitmenin hiçbir anlamı yok. Peki taşlar atayım, fazla ağırlık yapmasın. Taraf. Kırmızı drop daha düşmüyor da ona bir baksa mıydık ya? Bundan güzel şeyler çıkar. Neyse şansımızı fazla zorlamayalım. Home sweet home takılalım. Ya bak şuraya. Ben güvenli. Oo, yuvarlanandan zannettim yine ankiloymuş ya. Vallahi dalardık şimdi, belki hemen bir tane en hızlısından evcilleştiriverirdik. Ben nereye gidiyorum? Ben şu an yanlış bir yere gidiyorum. Ben gerçekten şu an yanlış yere gidiyorum. Kafam gitti. Böyle. Uç güzel çocuğum. Ben yine yanlış yere gidiyormuşum gibi geliyor bana. Evet, yanlış yere gidiyorum ben. Ey Allah'ım. Konuşacağım derken yine saçma sapan şeyler yapıyorum. Böyle doğru tarafa doğru gidiyorum galiba. Bir drop'a doğru gittim mi tamam ya. Hop. Havada olmak iyi hoş da. Böyle yine verelim. Blok saldırmasaydı daha dururdum ben burada. Terliyormuşum. Hani adam gibi bir yerde serinle yoksa öleceksin diyor. Vallahi terliyoruz hocam. Oyunda da terliyoruz, gerçek hayatta da terliyoruz şu an. Maviye gitmeyeceğim ya. Mavilere mi kaldık be koçum?
Buraya yapmayacağım evi. Dediğim gibi şu karşıya zeminimiz de toprak olsun. Hem daha renk az olursa görmesi falan, yere şeyleri koyarken görmesi daha kolay oluyor. Böyle birazcık da zor olur. Abicim bak. Orada bir tane Carno bizim Trike'ı öldürdü. Bronto'yu da alacak gibi yani öyle saldırıyor. Bugün takıldı. Trike nasıl ölür buna? Trike ölmemesi lazım ya. Neyse en azından hani Spino'ya da birazcık level kastırmış olduk. Şu taşların üzerine takılmıyor ya, bak onu seviyorum Spino'nun. Yani alacak bir şey var mı? Tabancası. Aa, metal var mı sende? Alalım. Seni en azından 1000 yapalım. Enerjini de 500 yapacağım. Ondan sonra hasara veririz. Bakalım. Bitmiş miydi metal? Bitmiş. 20. Başka neyimiz eksik? Carno yeri için. Deri yok. Deri yığınla vardı. Bak T-Rex'e gideyim, bak kaç tane deri çıkacak şimdi sana. T-Rex'e bayağı katliam yaptığım için ben. 100, 200, 200 daha 200 aşağı doğru 200'ler falan vardı. Benim atayım bunun içine. O sırada metallerimiz de olur. Nereye atıyorum bak, daha kafa gitti. Hatta atayım fazladan dursun, bir şey olmaz. Metal külçe 20 tane yok ya, ondan sonra bir daha uğraşayım. Ankilo yerini yaptık zaten. Brontomuz var, Spino yeri var, Quetz. Quetz'i yapabilsem zaten 500 lif, 750'leri deriyi bulursun, sıkıntı değil de en zor Quetz'i evcilleştirmek zaten. Bunun saddle'ı zaten yapılır, o sıkıntı değil. Burada bunu beklemenin bir anlamı yok. Ben şu Pteranodon'umu yukarı çıkartayım. Hızlıca gideceğim diye yerde bıraktım da yemezler koç. Bak mesela burası bile tehlikeli olmaya başladı. Carno burada spawn olmamıştı uzun zamandır. Sana ne yapalım? Sana da ağırlık vereceğim bir tane.
Evet. Bir dünya can gidecek. Yine can. Sana hasar değil de birazcık can verelim ya, sen ölme. Bizi bayağı korumuştu. Unutmayalım. Hakkını verelim. Kıymetini bilelim. Seviye 12'sin. Seni götüreceğim. Sana birazcık level kastıracağız. Çünkü seni çok istiyorlar. Ve sen böyle pis pis şeyler yaparsan olmaz. Bir dakika ama. Bir dakika, bu bölümde yapmadık. Açılın. Açıl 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 açıl. Nefes ya. Atlayalım aşağı ve artık metaller. Yer sarsıldı. Şunun mu yer sarsması geliyor acaba? Spino ile Bronto'yu alabilir miyiz acaba? Hani level kastırmak için en şahane olduğu için ama seviyesi düşük ya. Ölür mü acaba diye tırstım. Bir iki taneyi bekleyelim. Carno'ya binelim. Carno hızlı, onu seviyorum. Ama onun şeyi azdı galiba. Staminası az yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir iki Carno ile tur atalım. Eğer bölümde düşündüğüm dakika sayısını geçmezsek diğer dinozorlarla gideceğimiz yere, yeni evimizi yapacağımız yere gideriz. Orada bitiririm. Eğer çok gezersek Carno'yla ben video dışı oraya giderim. Hatta birazcık eve başlarım. Bir sonraki bölümde de birazcık ev yapacağız birlikte arkadaşlar. Bayağıdır loot yapmıyoruz. Hem bir loot videosu da olur. Onu seven de var çünkü. Sen sıkı olabilirsin ama seven de var. Loot yaparız. Birazcık ev yaparız. Ev planı yaparız. Evle ilgili tavsiyeler alırım. Diyorum ve artık bir adet de Carno saddle'ımız yapılıyor. Şu evimi düzgünce yapsam, her şeyi düzgünce kafamdaki gibi yerleştirsem elektriğe başlayacağım. Elektrik işine gireceğim bir de. Bir dakika. Bunu alayım. Bir de daha çok loot yapıp video dışı hani her şeyi daha hazır bir şekilde bırakabileceğim. Burada yapmak istemiyorum. Hani yerim var aslında da hani yer değiştireceğimi bildiğim için uğraşasım gelmedi açıkçası. Boşuna uğraşacağımı biliyordum çünkü. Direkten sonra hiç tatmin edici değil bence ama. Ama bak böyle kafayı eğip koşuyor ya, o güzel, hoşuma gidiyor. Şimdi bir şeyler bulalım da birazcık Carno'yla aslında bunu alırız bence de. Riske girmeyeceğim hadi. Çünkü benim Carno'nun seviyesi yani hiç vuramadı ki hayvanı.
Güzel. 37. seviye Carno'm var. Fena değil yani. Şu tanklarda denemek en iyisi bence. Şunu da bir deneyelim. Birazcık staminamız da olsun. Bak sağ tıkla kafayı şöyle kaldırarak vuruyor. Bu büyük ihtimalle itiyor. Bu böyle tık diye vuruyor. Burada raptorlar falan filan. Ben şuraya bir dalayım. Raptor diyorum. Geliyor. Şuraya bir dalınır. Böyle vurmak daha iyi sanki yani sağ tıkla. Seviye 3 şeyi bu kadar zor niye öldürdün acaba? Tamam, yorulduk. Seviye atladı şu an aslında da bazen buraya geç geliyor. Şu an yukarıda yanıp sönüyor çünkü o şey. Şu arkadaşı deneyecektik. Bak stamina dolmuyor. İlla bekleyeceğiz. Bu stamina, Carno'da bunu hatırlıyoruz zaten. Stamina bayağı sıkıntı. Biraz stamina veririz olmadı. Ama hasar şahane şu an. Hadi uçun benim. Vur. Vur. Vur aslanım. Vur. Seviye 3 şeyi çok geç öldürdüm. O kadar da iyi değilmiş yani. 1000 yapmıştım. Bunu enerjiyi 500 yapacağım. Ondan sonra birazcık hasar vereceğim. Selam. 12. seviye güzel öldürdük bence. Kankitosu geliyor. Güzel. Fena değil. Hani çok iyi değil hasar ama kötü değil. Asla kötü değil. Bir de hızına bakalım. Seviye 4 Parasol hiçbir şey. Yani keşke bunu birazcık daha önce evcilleştirseydim de. Gerçi ben T-Rex'i çabuk evcilleştirdim zaten. Sıkışmış bir tane denk geldiğim için. Şansıma. Ama bak şurada şeylere dalalım. Birazcık çementik pes toplayabiliriz. Bakalım o şey kunduzlar da güzel vuruyor ama. Karnomuzu kaybetmeyiz umarım. Kunduzların evler gitmiş diyecektim. Duruyor. Uuu çok fena.
Kasma. Ya şu harita resmen bölmüşler haritaları. Sınırlarla bölmüşler. Sinir bozucu. Sen niye yaralısın koçum? Yaralı yaralı durma, yazık. Ha, bir dakika şunları vuralım da kitin keratin lazım olur illaki. Ne kadar toplasak kârdır yani. Evet, şurada bir yerde evi olan var mı? Var ama karşıda. Carno ile geçersek ölürüz. Ha bak bir dakika, şurada var. Burada yakında kunduz görünmüyor. Bununla girsek bence ben bu işi yaparım. Bir dakika, envantere giriyormuş burada. Oo. Dur dur dur. Kunduz değil değil mi? Şahane oldu. Ben patlatılıyor zannediyordum. Direkt envantere girip alıyormuşum. Buraya bak. Çimento ağaçlarına bak. Kaç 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 kaç. Tam bir hırsız. Yo, ben hiç buraya gelmedim. Lan hemen sıvış bu kadar çimento harcını. Hatta ben kendim ölüp saçmalayabilirim. Carno kolay kolay ölmez. Oo, çok güzel oldu. 312 tane çimento harcı. Koş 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 kardeşim koş. Bunun şerefine sana dalıyorum. Sarko'yu bile nasıl alıyoruz lan? Ha, seviye 3 Sarko. Gerçi benim Carno'nun seviyesi gerçekten yüksek. Buradan karşıya geçelim. Çok şahane oldu. Hiç beklemiyordum bu çimento ağaçları. Carno ile hırsızlık. Orada hiç kunduz da yok. Orada niye kunduz yoktu? Acaba şeyler mi öldürdü ya? Piranalar falan mı öldürdü? Eğer öldürdüyse diğer taraflardan da alayım ben. Neyse. 300 tane yapmak ve bulmak kolay değil. Hazır ben şu işi halletmişken 3 tane. Bu biraz sıkıntı olacak şimdi. Çünkü yorgunluk da var.
Keşke dalmasaydım. 3 tanesi birden sıkıntı. Can götürmüyorlar çok ama iyi, en azından biri gitti. Ha, daldı ya. Şu baygınlığa bakıyorum da hani durup dururken bayılmayalım şimdi. Jelatinleri de topla. Bir sen eksiktin, gel. Oldu mu şimdi? Hoşuna gitti mi? Bu yaptığın hoşuna gitti mi? Allah Allah. Neyse birazcık stamina'yı toplayalım. Bu hırsızlık çok iyi oldu ya. Kazmalar, baltalar, bir sürü şey toparladık. Toparlamışız. Ama şu çimento ağaçları var ya, 312 tane ya. Ben oradan daha çalarım ya. Çok çalarım ben oradan. Koştur hocam yavaş yavaş. Bu çimento ağaçlarını yerine koymak istiyorum. Trike'ın üstteki saddle alayım. Koş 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 koş. Trike'ın da seviyesi yüksekti ya. Güzel ondan beri topluyorduk. Dur lan bizim hayvanımızı. Sakin lan. Buradan işe yarayacak bir şey yok zaten. Kalsın. Güzel. Kaç dakika olmuş? 25-26 dakika olmuş. Bayağı oynadık. Sıcaklarda daha fazla tahammül edemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, birazcık sıcaklar azaldığı zaman bölümleri de uzatmaya çalışacağım. Önce şu çimento taşlarını kaldırmam lazım. Hatta sivrisinek de geldi. Yaşasın. Şu kalsın bir saniye. Eğerler şuradaydı. Argentavis falan evcil. Bir ara diğer eve de gitmek lazım. Hatta bir gidelim ya. Finish'i de orada yapalım. Üstümdekileri bırakayım çünkü Fast Travel'da gideceğim. Bildiğiniz gibi o zaman üstümüzdekiler yere düşüyor. Geri gelmezsin, gelemem, melemem falan. Güzelim şeyleri kaybetmeyelim. Hatta yemekleri de yiyelim de hazır yiyebiliyorken. Okula. Bunları hepsini şuraya bırak. Diğer tarafta da çünkü hayvanlar vardı. Ölürler ölürler şimdi dışkı. Bunları da bir at. Neyse bu kalsın. Bir şey bırakmadık. Diğer tarafa gidelim. Fast Travel'da görmüş olursunuz. Şuraya gideceğiz. Evet. Uyku tulumuyla gidelim de. Yatak belki hemen geri gelemiyordur. Yatakta geri geldim çünkü orası soğuk. Kıyafet bıraktım mı hatırlamıyorum. Galiba bırakmamıştım.
Evet biraz kastı. Şimdi haritaya da komple yeni yükleyeceği için büyük ihtimal dışarı çıkınca da kasacak. Ana bak. Güncellemeden sonra haritanın olduğu yerlerde yeniden şeyler çıktı demiştim ya. Burada <laughs> evin içinden ağaçlar da çıkmış. Yüklüyor. Şu an birazcık kasıyor, kusura bakmayın. Farkındayım, bu oyunla alakalı, benimle alakalı bir şey değil. Oyunun yükleme ekranlarıyla alakalı. Bu her yerde olmuş burada lan. Hepinizin bir yemek... Sende yılında yemek var zaten. Artık kasması geçsin ama daha şeyler yüklenmiş. Kaplamalar. Yemeğim var. Sana ne vereceğim ki? Ben bunu kullanmayacağım da büyük ihtimalle. Ben sana hız vereyim. Hani çok hızlı diyorlardı çünkü bunun için. Onu kökleyelim hadi. Tamam. Siloda yemek yoktur büyük ihtimalle. Ölüyor musun sen? Yok, sende yemek de varmış hatta. Çok kastır ama yeter artık, tamam. Senin de meyven varmış. Yakın daha var sanki diyecektim de. İyi, bunlar içinden bir şeyler çıktığı zaman ölmemiş. Tamam, burada başka bir sıkıntımız yok. Hatta şurada bir de Sarko'yu öldürelim. Orada el alem artistik yapıyor. Cıbıl cıbıl da bayağıdır cıbıl takılmıyorduk. Artistik yapıyorum lan millete. İbibik. Ne oldu? Böyle tek başına bulmuşsun kaplumbağayı dalıyorsun. Ne oldu? Sen de başından büyük hayvanlara ne dalıyorsun? Seni de öldürdüm. Çok güzel oldu. 8 tane de keratin burada. Şu Dodo'yu yumurta zannettim ya. Neyse arkadaşlar, bu evimizi de böyle görmüş olduk. Şuraya şu şeyi yapacağım. Bu hayvanları burada tutmak lazım. Çünkü ölür giderler. Ne olduğunu bile anlamazsın. Evet arkadaşlar, bölümde bu kadardı. Carno'yu, Ankilo'yu, Sarko'yu, bu yeni evimizi falan gösterdim. Gittim bir de üstüne yetmiyormuş gibi hırsızlık da yaptık. Eğlenceli, keyifli bir bölümdü bence. Umarım siz de izlerken eğlenmiş, beğenmiş, keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki Ark videosunda görüşmek üzere.